Merhaba. Ben MGC Legal'den Yasemin. Bugün 11 Ağustos 2023 Cuma. MGC Legal ile Her Gün Bir Dakika başlıyor. 11 Ağustos 2023 tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yürütme ve idare bölümünün atama kararları kısmında Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan atamalar hakkında kararları görmekteyiz. Yönetmeliklerde nükleer enerji ve iyonlaştırıcı radyasyona ilişkin denetim ve yerinde incelemeler yönetmeliğini görmekteyiz. Tebliğlerde konkordato gider avansı tarifesini, İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin iş yeri tehlike sınıfları tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ, Mali Suçları Araştırma Kurulu Genel Tebliğinde değişiklik yapılmasına ilişkin tebliğ. Son olarak da uluslararası gözetim şirketlerinin faaliyetten süreli meni hakkında tebliğ görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi sabahı görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.